Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size direkt konuya girerekten PlayStation beş versiyonunda e, nasıl e, oyuncu görevlerini daha hızlı yapabileceğinizi anlatacağım. Oyuncu görevinden kastım bu e, nedir o? Benedetto falan işte böyle geliyorlar ya, Premier Lig oyuncuları falandır filandır işte şeyler. E, gelip gelip böyle kullanmayacağınız genelde ama yüksek overall'li oyuncular Ruben Neves, Benedetto, işte Pastore geldi Lig bir e, şeyden Serie A'dan. Onun gibi oyuncular için sizden on beş maç kazanmanızı, işte, e, altı plase golü ayrı maçlarda falan filan diye bir sürü istek oluyor. Siz de tabii seksen dokuzluk adamı kaçırmak istemiyorsunuz ve uğraşıyorsunuz. Karşınızdaki adam da onunla uğraştığı için bayağı bir kapışmalı maçlar oluyor ve ister istemez işte çok fazla zaman harcamak zorunda kalıyorsunuz veya değmeyeceğini düşünüp hiç yapmıyorsunuz. Ee, şimdi biz de Ömer'le bu görevleri yapmak için Ömer'in bulduğu bir taktikle şey, bu, bu işi çok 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 daha hızlandırdık. Ee, olay tamamen şu. Gerekli olan iki şey var. Bir, PlayStation beşiniz olması gerekiyor. Ee, şöyle çünkü PlayStation beşin bir özelliği sayesinde bakılabilen bir şey. Ee, ikincisi ise e, arkadaşınızla aynı division'da olmanız lazım. Onun dışında bir de aynı anda maç aramanız gerekiyor. Şöyle. Mesela Benedetto görevi için diyor ki Managerial Masterpiece'te a, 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 Managerial Masterpiece'te on beş tane maç kazan diyor. Ben giriyorum Managerial Masterpiece'e. Division birdeyim. Ömer benim arkadaşım da Division birde. Aynı anda arıyoruz mesela. Ee, eşleşip eşleşmediğimiz nerede anlıyoruz? Önemli olan kısım. Mesela arayalım şimdi. üç, iki, bir. Ben başkasıyla eşleştim. Onu da şurada anlıyorum. PlayStation tuşuna baktığınızda en solda, e, burada yani şey çıkıyor. Arkadaşınla senin avatarın çıkıyor. Ben Ömer'in avatarını biliyorum. O değil. Diyorum. Tekrar arıyoruz. üç,
iki, bir. Yine aynı adamla eşleştim mesela. Ee, Ömer PlayStation dört versiyonunda değilsin değil mi? Tamam. üç, iki, bir. Abi bir tane adam da arıyor bizde. Büyük ihtimalle şu an üç kişi, üç kişi arıyoruz aynı anda. Bir dakika biraz. <laughs> üç, iki, bir. Bakayım hep aynı adamla eşleşiyorum ya. Bir tane kovboy şapkalı bir adamla eşleşiyorum sürekli. üç, iki, bir. Kanka ya. Abi sen misin? Pardon. üç, iki, bir.
Abi bu sefer de çeviriyle eşleştim bak. Bakayım. Beşteyim. Abi saatten dolayı herhalde. Şu an altı falan ya, herkes oynuyor. üç, iki, bir. Kanka bu saatle alakalı bir şey bence ya. Biz dört buçukta falan arayınca gece, gece buluşuyorduk birbirimize. iki, bir. Allah Allah. Çok fazla kişi var şu an. Ben kırk ping gördüm az önce.
üç, iki, bir. Sen misin? Ha tamam. Şimdi Ömer'i buldum mesela. altı yedi maç tuttu da. Şu an çünkü Cuma günü saat altı ve Ömer'i bulmam bayağı zor. Ee, biz genelde böyle gece üç dört gibi yapıyoruz. Sadece ikimiz oluyoruz böyle on on beş maç üst üste kolay kolay eşleşebiliyoruz. Daha giriyoruz maça direkt. Oo, hocam <laughs> Mbappe'yi koymuş. Ömer'in Benedetto görevlerini hemen böyle çabuk bir şekilde hallediyoruz. Kendi kaleme gol at. Gol atıyorum ve çıkıyorum. Mbappe çok iyi Celal bu arada. Çıkıyorum ve Ömer bir win almış oluyor. Aynısını o benim için yapıyor. otuz maçta falan tamamlıyoruz. Ee, bu olayda tabi sorabilirsiniz, bu ban yiyor muyuz yaptıkça çıktıkça. Şöyle bir şey var, kalıcı ban yemiyorsunuz ama e, mesela böyle biz otuz beş kırk maç falan üst üste böyle çık gir çık gir yapmıştık kendi kalemize gol atıp saatliğine falan tahminim banlandık. Ee, öyle gittik, Rocket League falan oynayıp geri girdik oyuna. Tekrar devam ettik. Daha yaptık, yine banlandık. Ama sizin yine büyük bir zamandan kurtarıyor. O beklediğiniz bir saate değiyor yani kesinlikle. Ee, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.